Ben kimim? Liu Qi.
Abla, buradayım.
Ben Liu Ra. Liu Qin kız kardeş. Hafızamın bir kısmını kaybettim. Anlaşılan sadece Liu Qin'i bulursam, hafızam geri gelebilir. Beni kurtaran kanın oldu. Sen, 1000 yıldır uyuyan bir söğüt ağacıydın. Görünüşüne bakılırsa, haksız yere ölmüşsün. Sana minnettarlığımı göstermek için sana yeniden yaşama şansı vereceğim. Hayalini gerçekleştirme fırsatı. Ama intikamını aldığında, bedeni sonsuza kadar benim olacak. Kabul ediyor musun? Ben kabul ediyorum. Güzel. Git, geride kalan bir dileğin varsa, git ve gerçekleştir. Teşekkür ederim. Sözümüzü hatırla. Bedenin artık bana ait.